Evet arkadaşlar, bir tane de 11 dil öğretiyorum, 31 dil biliyorum diye video yapıyorum. Bunun benzerini bu sabah yayınlamıştım. 11 dil öğretiyorum, 31 dil biliyorum. Burada özellikle öğrettiğim dillere konsantre olmak istiyorum. Buradaki 11 dilden birisi İngilizce arkadaşlar. İngilizceyi yani geçmişte öğrettim ama şu an herkesin İngilizce bildiğini fark ettim. Diğer 10 dili hızlıca anlatayım o zaman. Almanca, Hollandaca iki tanesi. Diğer üçü İskandinav dili, İsveççe, Norveççe ve Danca. Yani aslında İzlandaca yapayım, biraz daha kolay olsun. Çünkü Danca biraz Norveççe aşırı benziyor. O yüzden neyse, bunun farkında değil belki insanlar ama neyse. İzlandaca, İsveççe, Norveççe arkadaşlar. İsveççe, Norveççe, İzlandaca. Norveççe başlı başına bir grup gibi. İzlandaca'nın grubunda Faroece var. İsveççe'nin grubunda da Danca var. İskandinav dillerini bu üç grupta sınıflandırıyorlar. Norveççe geçmişte İzlanda grubundaymış. Şu an İsveççe grubu, yani Danca grubuna dahil ediliyor. Norveççe biraz salınım yapan bir dil. İşte size bayağı bir İskandinav dillerinin tarihçesini de anlatmış oldum burada. Bunu yeni bir dil videosuna da çevirebiliriz vallahi. Çünkü bayağı nitelikli bilgiler veriyorum. Hep de Çince'den, Asya dillerinden falan bahsediyorum. Yani olur mu olur yani. Sonuçta öğrendiğim dilleri saymak o kadar da zor bir şey değil ama neyse, bir yürümek isteği var ya içimde gerçekten. O yüzden 3 dakikada bu videoyu yine arkadaşlar 11 dil öğretiyorum videosu yapalım. Zaten bu kadar şey bilmeden öğretemeyiz değil mi? Ne öğretiyormuşuz? İzlandaca, Norveççe, İsveççe, Almanca, Hollandaca, 5 tane Cermen dili artı İngilizce 6 yaptı. 5 Latin dilini sayıyorum. Portekizce 2 yıl aldım Amerika'da. İspanyolca, İtalyanca, Fransızca en uzun süre aldığım ders ve Rumence. Burada belki de en marjinal olan dil Rumence arkadaşlar. Hatta bence Almanca bile Rumence'den daha marjinal olabilir yani duruma göre. Ya da İzlandaca. Rumence'yi o kadar uzak ve marjinal bulmuyorum. Ben çok güzel bir dil buluyorum. Çok eğlenceli ve güzel bir dil. Yani şu isim declension, isim çekimleri dışındaki kısmı, yani o da Slav dillerine benzer bir özelliği var. Onun dışında bildiğiniz Romance Languages grubundaki dillere aşırı benziyor. Özellikle İtalyanca çok benziyor. Latince, İtalyanca. Evet arkadaşlar, sanırım 3 dakika yeterli bu 11 dil öğretiyorum, 31 dil biliyorum konusu için. Hızlıca bildiğim dilleri de sayayım.
Burada size 6 tane Cermen dili saydım ama 4 tane daha Cermen dili var. Bildiğimiz ama burada öğretmediğimiz. Bunlardan biri Lüksemburgca, Faroece, Danca, tamam mı? Danca, Faroece, Lüksemburgca, Afrikaan. 4 tane saydım, tamam mı? Toplam 10 Cermen dili yaptı arkadaşlar. Evet. 3 tane şey saymam lazım. Pardon. 2 tane daha yani Latin dillerine dil eklemem lazım. Onlar da Latince ve Yunanca zaten. Böylece 10 artı 7 17 yaptı. 12 tane Slav dili 29. Letonca, Litvanca 31 arkadaşlar. Hepsini saymış oldum. 12 Slav dilini genelde sayıyorum ama hızlıca bir kez daha sayayım burada. Kuzeyde Belarusça, Rusça, Ukraynaca var Kuzeydoğu'da. Onlara özel video da yaptım. Özellikle aralarındaki farklar ve harf, hangi harfler nerede var. Ayrıca Belarusça Esperanto'nun oluşumuna çok katkıda bulunmuş. Esperanto'nun sesleri falan Belarusça'yla bağlantılı. Yani sesler biraz özel bir ses, yani ses harflerin seslendirilmesi biraz ilginç Esperanto'da. O Belarusça'dan etkilenmiş diyorlar. İşte bu bir dili geliştiren adam da Polonyalı diye geçiyor ama Prusya döneminden kaldığı için adam belki de Belarus'ta biliyordu yani dil olarak. Neyse, Belarus'ta en az Ukraynaca ve Rusça kadar önemli bir dil arkadaşlar bizim açımızdan. Umarım savaş biter. Savaşın biteceğine dair haberler vardı. Savaş bitince bu dilleri daha sık işleyeceğiz, emin olun. Ben böyle sürekli oraya buraya bomba gönderen kültürleri çok da promosyonunu yapmak istemiyorum arkadaşlar. Bazen Çince'den bile rahatsız oluyorum o anlamda. Neyse. Kuzeyde barışçıl ülkeler var arkadaşlar. Kuzeybatı'da Polonya. Ben bir yıl aldım. Lehçe, Çekçe, Slovakça çok güzel diller. Üçü de harika diller. Güneyde yine turistik ülkeler var. İtalya ile komşu Slovenya, işte Hırvatistan, Bosna Hersek, Sırbistan. Bu dördünün dili aşırı benziyor. Slovence biraz farklı. O Ladin, Venetian gibi ya bu alt dağların dillerinden etkilenmiş bir dil. Normalde 6 tane zamir olur ya, Sloven dilinde 12 tane var garip bir sebeple. Çoğulla tekilin çekimi ayrı galiba, öyle bir durum var. Yani çoğulla tekil değil de çoğul ve tekilin cinsiyeti var galiba, şimdi hatırladım. Yani normalde 6 tane çekim var ya. Onları bir kere çekiyorsunuz, bir kere de cinsiyetlerine göre çekiyorsunuz gibi bir durum var Slovence'de. 12'li çekim var. Neyse, Slovence'yi küçümseyen birileri vardı. Umarım bu sefer birileri küçümsemez. Ondan sonra işte Makedonca ve Bulgarca benziyor ama bunu söyleyince Makedonlar rahatsız oluyorlar. O yüzden mümkün olduğunda gündeme getirmemek lazım. Evet arkadaşlar, böylece 11 dil öğretiyorum, 31 dil biliyorum videosunun sonuna geldik. Bunun içeriği bayağı iyi oldu. Neredeyse yeni bir dil videosu oldu ama yeni bir dil videosunu şimdilik erteleyelim. İyi günler, have a nice day, bye.